Evet arkadaşlar. Köstebekten osandık. Çilekleri depiyor. Onun için şöyle basit bir aparat yapacağız. İki tarafından peti kesiyoruz. Üç, üç tane pervane yapacağız. Şöyle aşağı şöyle şuraya da getiriyoruz. Sonra şuradan bir kesik atıyoruz. Evet, şuradan bir kesik daha atıyoruz. Bunun deneyini yarın yapacağız arkadaşlar. Yarın tarlaya gidip olursa videosunu paylaşacağım. İnternette gördüm. Ben de yapayım dedim bakalım. Şöyle buna sekizlik telle şuradan delip geçireceğiz. Rüzgar hareketinden şöyle fırıl fırıl dönecek, ses yapacak. O sese köstebek kaçacak, terk edecek bulunduğu yeri. Tamam.